Ben yetmiş ikiden beri sanayideyim. Sanayide çalışıyorum. Sanayiden başka bir yere girmedim. Ee, sanayide çalıştığım için bu işe hevesliyim. Bu işe severek yapıyorum. Valla olur mu olmaz mı diye bir kendi kendimize şey yaptık. Ondan sonra kestik, oldu. <laughs> Kestik, boyattık, te- temizledik, sağını solunu temizledik, boyattık. Aslına uygun şekilde, <laughs> görünüm şekilde, e, görüldüğü gibi e, kestik, boyattık, tabelaya oraya astık yani.
Her çocuğun bir araba aşkı vardı. Benimkisi Murat yüz yirmi dörttü ve ilk arabayı kullanmayı da Murat yüz yirmi dört ile gerçekleştirdim. Ve sonunda da tabelam Murat yüz yirmi dört oldu. on yıldır bu işi yapıyorum. Daha, daha önce üst düzey yöneticilik yapıyordum. Ee, baktım yöneticilik artık sıkıyor beni, boğdu. Dedim ki e, hobi olan işi e, hayata geçirmeye karar verdim. Dolayısıyla e, antikacılığa başladım. on dört yaşından beri e, koleksiyonculuk yapıyorum. İşte pul, saat vesaire bu tarz şeyler. O büyüdü, büyüdü, büyüdü. Artık evlere sığmaz oldu. Dolayısıyla e, dükkanımı açtım. Daha önce başka bir yerdeydim. İki yıldır bu yerde, buradayım. Bu dükkanımda faaliyet gösteriyorum. E, iki yıl önce, iki yıl önce e, dükkanımın dış cephesini buraya açarken dedim ki yani bunun dış cephesine bir şeyler yapmalıyım filan. Sonra tabelacı arkadaşlardan filan birkaç kişiden e, teklif aldık. Yani bir sadece bir tabela yapalım buraya ağaçtan, antikacılıkla ilgili filan diye. Sonra antika e, tabelacı arkadaşlar fena fiyatlar verdiler bana. Yani böyle on beş yirmi bin lira civarında bir Şey rakam telaffuz ettiler. E, bizim için de büyük paralar antikacılar için bu rakamlar. Sonra düşünüyorduk ne yapacağız ne yapacağız filan. Sonra bir tane rallici abim var benim, e, Şeref Akgün diye. O geldi. Dedim ki abi dedim ya benim kapının önüne bir tane Amerikan bir uç takalım e, tabelaya dedim filan. Sonra Şeref abi de bu işlerde çok iyidir. Dedi ki tabelacı kaç para istedi senden dedi. Dedim on beş yirmi bin lira arası çıkartıyorlar fiyatları hep dedi. Ya dedi onun tamponunu takamayız. Ondan sonra ne yapacağız ne yapacağız? Sonra dedi ki bende bir Murat yüz yirmi dört var dedi. Hurdada duruyor dedi. Hurda belgeli vesaire dedi. Onu yapalım. Ya abi dedim ucu gözükmez bunu dedim. Dedi boyuna keselim dedi filan. Sonra böyle bir patladı bizim e, ampuller. Ondan sonra o projeyi geliştirdik. Sanayideki abimizle, Servet abimizle konuştuk ettik. Gerçek Murat yüz yirmi dördü, hurdada yatan gerçek Murat yüz yirmi dördü kestik. Ee, sonra bizim işi uyarladık. Gördüğünüz gibi Antika Hamdi'ye çevirdik. Sarı bir taksi modeline çevirdik. Eski nostaljik bir havaya büründürdük. Ee, şimdi buradan geçerken Murat yüz yirmi dördü olanlar, serçisi olanlar, klasik otomobile hayran olanlar e, bize korna basarak geçiyor veya önünde fotoğraf çektiriyorlar. Veya biz Murat, mesela sarı bir yüz yirmi dört geldi geçen gün. Ee, önümüze çekti falan böyle. Ee, çok hoş şeyler çıktı.